Bilgin Kedi ile İskenderiye Feneri'ne yolculuk. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizi Mısır'a, çok özel bir yapının yanına götüreceğim. İskenderiye Feneri. Antik dünyanın yedi harikasından biri olan bu fener, tarih boyunca gemiciler için bir yol gösterici olmuştur. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Böylece yeni maceralarımızı ve eğlenceli eğitim videolarımızı kaçırmazsınız. Hadi hep birlikte bu harikanın gizemlerini keşfedelim. Bölüm bir. İskenderiye'nin parlak feneri. İskenderiye eski çağlarda önemli bir liman şehriydi. İskenderiye Feneri de bu limanın girişinde gemicilere yol göstermek için inşa edilmişti. yüz otuz yedi metre yüksekliğinde olan bu fener o dönemde dünyanın en yüksek yapılarından biriydi ve denizciler için adeta bir rehber niteliğindeydi. Bugün deniz fenerleri alıştığımız bir manzara, ancak İskenderiye Feneri gibi devasa bir yapıyı düşünmek büyüleyici. Bölüm iki. Fener nasıl çalışıyordu? O dönemde elektrik veya modern ışık kaynakları yoktu. Peki bu fener nasıl çalışıyordu dersiniz? İskenderiye Feneri'nin tepesinde büyük bir ateş yanıyordu. Bu ateşin ışığı ise devasa bir bakır aynayla yansıtılarak çok daha uzağa gönderiliyordu. Böylece denizciler karanlık gecelerde veya sisli havalarda bile bu güçlü ışığı görerek limana güvenle yaklaşabiliyorlardı. Bölüm üç. Fener'in dayanıklılığı ve yıkılışı. İskenderiye Feneri çok dayanıklı bir yapıya sahipti ve depremlere bile uzun süre direnmişti. Ne yazık ki yüzyıllar boyunca meydana gelen büyük depremler nedeniyle hasar gördü ve sonunda tamamen yıkıldı. Bugün denizin altında fenerin kalıntılarına rastlamak mümkün. Ancak İskenderiye Feneri'nin görkemi hala anlatılmaya devam ediyor. Bölüm dört. Fener'in mirası. Arkadaşlar, İskenderiye Feneri sadece bir deniz feneri değildi. Aynı zamanda bir mühendislik ve mimarlık harikasıydı. İnsanların zorlu doğa koşullarında bile nasıl yenilikçi çözümler ürettiğinin bir kanıtıydı. Bugünkü deniz fenerlerinin atası olarak kabul edilen İskenderiye Feneri, tarihe ışık tutan önemli bir yapı olarak hatırlanıyor. Bir yolculuğun daha sonuna geldik arkadaşlar. İskenderiye Feneri bizlere insanların yaratıcılığı ve inşa etme gücüyle neler başarabileceğini gösterdi. Gelecekteki keşiflerinizde yolunuzu aydınlatacak kendi fenerlerinizi bulmanız dileğiyle görüşmek üzere.